Alakalı. Daha önce de birçok kez açıklamalar yaptınız ama 16 milyonun hak gaspı e, deniliyor. Genel başkanların da bu yönde ifadeleri var. E, sadece Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinizle alakalı olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa bir e, başka plan da? Yani daha... şöyle, e, tabii e, her şey mümkün. E, şu anda tariflenen aslında ceza, ee, çok e, acımasız e, çok e, vicdan yoksunu bir ceza e, uzun yıllar e, bir bireyi e, siyasi yasaklı kılabilecek Hatta içinde hapis olan bir ceza Ta, tanımı bu tarifi bu Elbette üst mahkemeler var e, ama biz hala bu e, süreçle ilgili e, her ne kadar e, farklı yorumlar olsa da özellikle ülkemizin yöneticileri hükümet mensupları tarafından en başta Sayın Cumhurbaşkanı tarafından Bence kendisinden beklenen hiçbir sözü bu konuda söylemedi vatandaşımızın vicdanında bu karar bir mahkeme kararı değildir vatandaşımızın vicdanında bu karar siyasi bir karardır siyasi baskıyla yapılmış verilmiş bir karardır. Ee, hani ülkemizde ilk defa olsa şaşalım ama ülkemizde ne yazık ki son yıllarda her daim yaşadığımız baskıyla, talimatla verilmiş kararlardan bir tanesi. Bu bir iddia değildir. Net altını çiziyorum. Bu bir iddia değildir. Bu mahkemenin ilk hakiminin görevden alınarak karar vermediği için, istedikleri kararı vermediği için, adil olduğu için başka bir ile sürülmesine hala hala hiçbir ses çıkarmayan HSK'nın duruşu bile bunun bir siyasi karar olduğunu ispatı bir soruşturma açsanıza bu kadar dedikodu var. Bu kadar laf dönüyor. Hakim hakkında bu kadar iddia var. Bir soruşturmayı başlatsanız da gidip hakimin bir ifadesini alsanız da bakalım hakim ne diyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla ee, böylesi bir siyasi karar alındığı noktada biz de mücadelemizi toplumsal olarak insanlarımızla paylaşarak yolumuza devam edeceğiz. 16 milyon insanın iradesi cezalandırılmaya çalışılıyor. Ama bu aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki genel seçimi dahil, yerel seçimi dahil aslında gasp edilmeye şantajla sürecin kontrolü hala ellerinde tutulmaya gayret ediliyor. Hatta kişileri bertaraf ederek tabiri caizse önün önlerindeki engelleri bir nevi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bu mümkün değil. E, milletimizin vicdanını e, sadece 31 Mart 23 Haziran arasında biri anlamalarını beklerdim ama hala anlayamamışlar. Hala konuşan hükümet yetkilileri top çevirmektedir. Bıraksınlar top çevirmeyi. Bu konuda iradelerini ortaya koysunlar. Madem mertçe bir mücadeleye hazırlar, desinler ki bu yanlış bir karardır kardeşim. Böyle karar mı olur? İstinafta bu kesinlikle dönmeli desinler. Yorum dahi yapamıyorlar karnından konuşanlar var onu biliyorum. Ama diliyle bunu söyleyen AK Partili dostlarımız da var. Adaleti, vicdanı yüksek AK Partili dostlarımıza da ben bu anlamda teşekkür ediyorum. İçlerinde eski başbakan yardımcıları, bakanlar, milletvekilleri var. Bu bağlamda e, kendi insanlarına dahi yaptıkları bu yolculuğu izah edemeyecekler. Ama biz dediğim gibi doğru yoldayız. Bugün en doğru yollardan birindeyiz. Konya'dayız. Hazreti Mevlana'nın huzurundayız. Şu an itibariyle güzel şeyler düşünelim. Son olarak efendim e, tam da bu karar <laughs> etken, e, hemen üstüne bir <laughs> soruşturulması e, İçişleri Bakanı'nın Bitmeyecek. Bitmeyecek. Bir B planımız var. Mı? Yani bizim B planımız diye bir şey yok. Bizim planımız belli. 2023'te iktidar olmak. eee bu kötülükten kurtulmak. Onun için mücadelenin şeklinde biliyoruz biz. Milletimize kucaklaşmak, buluşmak toplumun, insanlarımızın coşkusunu arttırmak, onu da arttıracağız. Hep birlikte millet ayağa kalkacak. Göreceksiniz, on milyonlarca fark yiyecekler. Mevlana'nın huzurunda, Hazreti Mevlana'nın huzurunda dualarımızı ettik. Elbette ki dualarımız memleket içindi. Memleketin evlatları için, bu güzel toprakların evlatları içindi. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, ailelerimiz için özellikle çocuklarımız ve gençlerimizin geleceği için ülkemizin hak ettiği yere erişmesi için ve bize tabi e, Allah güç kuvvet versin. E, elbette ki bu anlamda da duacıyız. Tabi özellikle hak hukuk, adalet için dua ettik. Evet. Allah e, memleketimizi e, adalet yoksunu vicdan yoksunu erdem yoksunu insanlardan korusun. O insanların kararlarından korusun. Her yöneticiyi erdemli kılsın. Her yöneticiyi eşitlikçi kılsın. İnsanlarına eşit gözle bakmayı sağlasın. Bu güzel dualar bence hoşgörünün simgesi olan bütün dünyada yaradılan ne var ise eşit olduğuna ve yaradılan ne var ise yaradandan dolayı sevilmesi gerektiğini belki de en iyi anlatan dillerden, kalplerden birisi olan Hz. Mevlana'nın huzurunda bu duygularımızın karşılık bulacağını e, biliyorum. Buradan büyük enerjilerle illerimize dağılacağız. Yüksek enerjilerle ters giden ne var ise onları düzeltmeye, iyi olanları daha iyi yapmaya, devam edeceğiz. Konya bize uğurlu gelecek. Kimden onu hissediyorum. Tekrar hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Efendim hakkınızdaki hapis <laughs> kararıyı